Vasiyetimdir. Eğer bu okunmuşsa şehadet şerbetini içmişim demektir. En kıymetli vasiyetim aileme, anama bir vatan haini olmadığımın söylenmesidir. Bir vasiyetim daha vardır ki evladım Ali Kemal'le alakalıdır. 20 yıl evvel aldığım bir emir üzerine gittiğim, Nevrekop kıyısındaki Ayyorgi köyünde bir mahzende bulduğum oğlum Ali Kemal'in asıl hüviyetini tesadüf eseri öğrenmiş bulunmaktayım. Ali Kemal, Bulgar komitacıların yaktığı söylenen, aslen Eşref Paşa ve adamlarının yaktığı Ayyorgi köyünde ikamet eden Vasili ve Veronika'nın oğludur. Hiç kimsenin haberi olmayan bu malumatın kendisine verilmesi arzularımdan biridir.
Ne biliyorsan bir bir anlatacaksın Ali Kemal. Senden malumat almadan seni gebertmeyeceğim.
Bizde ağız sıkılığı ahlak icabıdır kumandan.
Sen sadece Yunan idaresine baş kaldırmadın. Sen kendi babanı, benim generalimi sırtından vurdun.
Senin azılı itin benim babam değil.
Sualimi yanıtla.
Benim ağzımdan laf alamazsın sen.
Baban da böyle diyordu. Bülbül gibi şakıdı sonra. Konuşmakla da kalmadı. Malum.
Lan! O adam benim babam değil. Duydun mu? O hain benim babam değil. Anladın mı? Benim anamı, babamı, köyümü hepsini katlettiler.
Cevdet Bey, ailenizin katledilmemesi için çabalıyorum. Bunun için Atina'ya bir telgraf bile çektim.
Ki öldürülecek olanlardan biri sizin oğlunuz.
Anlamadım.
Asker çık dışarı.
Ne demek benim oğlum?
Kirya.
Ne demek?
Asker çık dışarı, bu bir emirdir.
Ne demek istiyorsunuz
Kumandanın kat'i emri
Lütfen,
Cevdet Bey? Ne demek
var.
lütfen Kirya.
istiyorsun?
Asker çık dışarı, bu bir emirdir.
Sana dışarı çık dedim. Çık dışarı! Cevdet Bey, ne diyorsunuz? Leon'dan mı söz ediyorsunuz yoksa?
Leon'dan bahsetmiyorum Kirya.
Kimden?
Kirya, seneler evvel sizin yakılan köyünüze bizzat gittim ve Dimitri'yi bizzat buldum. Azize ile beraber büyüttük onu. Sizin Dimitri'niz yaşıyor. Öldürülecek olan Ali Kemal sizin oğlunuz Dimitri'dir.
Kıpırdarsan keserim boğazını general. Çıkar dışarı! Çık! Çık dışarı! Şakam yok.
Hizda!
Nasıl öldüreceksin beni değil mi General? Seni şimdi şurada gırtlağını kessem. Ne kaybederim ha? Ha? Yaktığın onca köy için. Onca masum insan için seni şurada gırtlağını keseceğim. Seni öldüreceğim general. Bir daha kimsenin canını yakma diye.
Vasili.
Çık dışarı! Dışarı çık!
Vasili doğru mu duyduklarım?
Doğru Veronika, oğlumuz
Ne oldu be, ne diyorsunuz siz?
Yes. Oğlum. Sen çok küçüktün. Köyümüzü bastıklarında sen çok küçüktün. Seni yangındakilere saklamıştım.
Hayır!
Saklamak zorunda kalmıştım.
Hayır!
Özür dilerim.
Hayır!
hakikati söylüyor.
Hayır. Yalan söylüyorsunuz. Generali bırakayım diye yapıyorsunuz.
Yavrum. Yavrum, yavrum.
Siz benim ailem değilsiniz. Ben Yunan değilim, Türk'üm. Benim anam Azize hemşire. Babam ne kadar hain olsa da o Cevdet denen adam. Siz benim ailem değilsiniz. Türk'üm ben. Çıkın dışarı. İkiniz de çıkın dışarı. Türk'üm ben. Türk'üm ben. Azize hemşire benim annem. Azize.